Herkese selamlar. Bugün HellCase'deyiz. 300 dolar bakiyemiz var. Sizler de JHNS koduyla bakiye yükleyeceksiniz arkadaşlar. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Onun dışında Daily Free bölümünden de gelip buradan günlük kasanızı açabilirsiniz. Bugün 300 dolarla katlamayı deneyeceğiz. 2 balans çıktı. O da iyidir. Günlük çekilişlere katılıp bu arada alabilirsiniz. 300 dolarlık bir bakiyemiz var abi. Güzel katlama yapıp çıkmak istiyorum. Artık devamı gelecek. 300, 200, 100, atıyorum 500, 1000. Bunların hepsi gelecek arkadaşlar. Rahatta kalın. Uçuşa geçeceğiz. 1.22 Hartnet'tan vurmak istedim ama atmadın bir şey be. 65 mi? Ne diyorsun be? Van Dijk'ten bir tane vuracağım o zaman ya. Bizi alacaksın umarım bugün. Güzel. Pahalı olursan güzel. 16. Pahalı değilmiş ki abi. Ben niye bu kadar şey yaptım? AWP Battle Illusion kası. Bak Illusion kası düşmüş. 5'te vuruyorum hemen. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu güzeldir. Bunlar güzel diye biliyorum. 3 verdik biz. Tamam. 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 Verdiğimiz parayı geri aldık mı? Aldık. Sel. Alvir. Güzel. Ne? 12 taneciden direkt bat diye vurup batmak da var ama bir şey yapmayacağım. Ama bundan 150'den vuracağım tabi. Oğlum. Jaguar'da kal bari. Jaguar'da kal bari ya. Abi. Jaguar en azından 71'miş. 200'den düşmedik. Sorun yok. Ajan kasasından bir o zaman onlu vuruyorum. Abi 300 dolar bok ettim şu an biliyorum. 4 5 10 dolar zarar, 11 dolar zararda. Abi PKS'e geliyorsunuz o zaman 5 5'i vuruyorsunuz. Şuradan yüksek bir bu AWP vurup çıkıyoruz. Leo iyidir. Leo pahalı değil miydi abi? Ben mi öyle hatırlıyorum ya? Hadi oğlum. Çöp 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 çöp. 9. Abi sinirlendirdin, onlu aşıyorum bak site. Site.
Ah. Neo güzeldir. Boom da güzeldir. 167 güzel. 300'e geri çıktık kanki. Arkadaşlar 300'e geri çıktık, güzel. Hedefimiz bir 500 civarı bir şey olsun, hadi bakalım. 500 civarında çıkarız. 5'li vuralım o zaman. Hadi oğlum bir tane yüksek bir şey atsan güzel olacak. Silk Tiger var ya. Wildfire da güzel. Nice, nice, nice. Güzel. Güzel, güzel, güzel. AWP case her zaman katlatır abi. Bak herkesteki AWP case her zaman katlatır. Katlatmaya da devam eder. Bak benden söylemesi. Hadi oğlum. A, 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 a. Bu neydi şimdi? Tamam çık. Çok zorlamayacağım. Katlattı. Geri 300'e döndürdü bizi. Yeter abi. Fade'in değil. Evented. Ha şu. Restur'dan bir üçlü yapıştıracağım. Şuradan bir bıçak alıyoruz. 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 Aldık mı? 11. Bir bıçak. Bonus bonus. Bıç. Hadi oğlum. 14. Son kasa. Aa, vermedi. Vermedi. 51. Kötü abi. Ya vururum bundan ama ya. Bu kasa, bu sistem beni çok katlattıydı ama şu an atmıyor. Şans işi. Hadi oğlum be. Oy oy. Üçlü bonus verdi. 68 yine zarar ki. Of. Damn man. O zaman ne yapıyoruz kardeşlerim? Güzel arkadaşlar. Güzel. Hardlar Aksi'den bir adet vuruyorsunuz. Katlıyoruz, çıkıyoruz. Hardnet'ta gitsen daha iyiydi Vulkan. Güzel, güzel. Let's go, let's go, let's go. Bu kadar be, bu kadar be. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Arkadaşlar bak, ben dedim bu kasadan gelecek dedim mi dedim, geldi 1500'lük Vulkanımızı aldık çıktık. Çok güzel bir şekilde Vulkanımızı aldık abi. Çok iyi be. Of, çok güzelsin be. Sizler de refil bölümünden JHNS koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.